Merhaba, bugün sizlere saraylarda verilen ziyafet sofralarını ve yemeğin politik dilini anlatacağım. Antropolojik olarak baktığımız zaman yemek en temel insan ihtiyacıdır. İşte tam da bu sebeple insan ilişkilerinin antik dönemlerden beri temelini yemek oluşturmuştur. Örneğin bugün bir şehirde yaşayan insanları doyuracak kadar ekmek bulmak veya et temin etmek sorun olmayabilir. Ancak yiyecek üretiminin kısıtlı olduğu modern öncesi ve endüstrileşme öncesi toplumlarda bunlar çok ciddi meselelerdi. Hatta politik krizlere veya isyanlara rol açabilirdi. İşte bu sebeple hemen her kültürde ve dönemde yemeğin temini, yemeğin dağıtılması politik gücün temel görevlerinden biriydi. Türk töresinde de yemeğin çok önemli olduğu görülür. Örneğin 11. yüzyılda yazılan Karahanlılar dönemindeki eserlerden Kutadgu Bilig'te ve 9. yüzyıldan itibaren sözlü olarak aktarılan Dede Korkut hikayelerinde hakanların ziyafetler verdiği ve bunun makbul kabul edildiği yönünde hikayeler vardır. Peki ziyafetler ne vesilelerle verilir? Hem Doğu hem Batı toplumlarına baktığımız zaman türlü türlü vesilelerle ziyafetler verilmiş. Bunların en temelleri tahta çıkış, şehzadelerin sünnetleri, evlilik törenleri, askeri bir başarının kutlanması, bayramlar, dini ritüeller. Hatta zaman zaman bir hükümdarın sağlığına kavuşması bile bir ziyafete sebep olabilirdi. Örneğin 14. Louis döneminde Louis'nin 1687 yılında ciddi bir hastalıktan kalkması Paris'te büyük ziyafetlerle kutlanmıştı. Ziyafetler nerede yapılırdı diye baktığımız zaman genel olarak ziyafetlerin hedef kitlesi aristokratik kesim veya yönetici elit olduğu için ziyafetlerin ekseriyetle saraylarda yapıldığını görüyoruz. Osmanlı'ya baktığımızda ise ziyafetlerin genelde bugün Topkapı Sarayı dediğimiz ancak eskiden Sarayı Cedide-i Amire olarak geçen sarayda yapıldığı görülür. Bazen de Vezir-i Azam Sarayı'nda 18. yüzyılda itibaren yalılarda, has bahçelerde ziyafetler verilmiştir. Ancak burada Osmanlı'nın bir farkını belirtmek istiyorum. Osmanlı'da ziyafetler zaman zaman halka açık olarak da verildiği için örneğin at meydanı veya ok meydanı gibi meydanlarda halkın katılımıyla da ziyafetler yapılırdı ve bu ziyafetler yerlere serilen sofralarda halka sunulurdu. Bugün size ziyafetlerin güç ile olan ilişkisinden bahsetmek istiyorum. Ziyafetler, ziyafeti veren kişinin gücünü gösterdiği kadar ziyafete katılan kişilerin de gücünü, sosyal statüsünü, yani bir anlamda bugünkü deyimiyle kim olduğunu ifade ederdi. En basit şekliyle söylemek gerekirse modern öncesi toplumlardaki gittiğiniz ziyafetlerde ne yediğiniz, nerede oturduğunuz, ne içtiğiniz, hatta neyin içinden yiyip içtiğiniz sizin kim olduğunuzu gösterirdi. Bugün size Ziyafetlerin bu hiyerarşik diliyle ve politik güç ilişkisiyle alakalı olan durumundan bahsetmek istiyorum. Elbette örnekler vereceğim. İlk örneğim 1720 şenliğinden. 1720 şenliği üzerine uzun süre çalışmalar yaptım. Ve bu şenlik için arşivde araştırmalar yaparken en çok merak ettiğim konu şenlikte ne yiyip ne içildiğiydi. Dönemin tarihlerine baktığımız zaman şenlik veya kutlamalarla ilgili genelde yazarlar genel geçer ifadeler kullanmışlar. Yani pilav ve zerdeler yenildi, et yemekleri, kebaplar yenildi gibi genel geçer ifadelerle ziyafetlerin verildiğini söylemişler. Ancak belirli örneklerde biz ziyafetin menüsünü öğrenebiliyoruz. İşte ben de 1720 şenliğinde bunu bulabilir miyim diye çok merak ediyordum. Ve bir gün arşive gittiğimde şaşırtıcı bir şekilde ziyafetin menüsüyle karşılaştım. Ancak şaşkınlığım sadece menüyü bulmamla alakalı değildi. O dönemin katipleri menüyü ziyafete katılan insanların sosyal statülerine göre 5 gruba ayırmışlardı. Hazırsanız ilk grubu söylüyorum. İlk grup sultan, vezir-i azam ve büyük vezirlerin oluşturduğu ekabir yani büyük sofralardı. Bu sofralarda şenlik esnasında tam 19 çeşit yemek yenilmişti. İkinci grup sultanın farklı vilayetlerden gelen davetlileriydi, paşalardı. Onlar şenlik boyunca 16 çeşit yerken sarayın birun kısmında çalışanlar yani dış saray kısmında çalışan bürokratlar 9 çeşit. Şenlik için türlü türlü hizmetlerde bulunan hademeler 5 çeşit, halk ve yeniçeriler ise 3 çeşit yemek yemişti. Halkın yediği yemek pilav, zerde, söğüş koyun etinden oluşmuştu. Ayrıca kaynaklardan pilavın nohutlu ve safranlı olduğunu da öğreniyoruz. 19 çeşitle kıyaslayınca 3 çeşit gözünüze az gözükebilir. Ancak bu yemek o dönem için oldukça lükstü, olağan dışıydı. Hatta safran gibi çok ama çok pahalı olan bir baharatın bu yemekte bol bir şekilde kullanılmış olması da yine ziyafeti veren kişinin gücünü ifade ediyordu. Sanmayın ki 1720 şenliğinde yemek üzerinden ifade edilen sosyal hiyerarşiler bununla sınırlıydı. İçilen şerbetler de hiyerarşik olarak ayarlanmış. Bize kaynaklar şerbetin şenlik esnasında, daha doğrusu ekabir sofralara yani büyük kişilere, elit kişilere verilen şerbetin koruk suyundan yapıldığını, şekerle tatlandırıldığını, amberle bir koku verildiğini, hatta renk vermek için de kırmızı boyasının kullanıldığını söylerler. Bilin bakalım sıradan halk ve alt sınıf bürokratlar ne içmiş? Onların şerbeti sadece ballı sudan oluşmuştu. Şenlik esnasında ayrıca hoşafların içildiği kaplar bile hiyerarşik olarak ayrılmıştı. En büyük vezirler şerbetlerini Kütahya kaselerinden içerken onların hiyerarşik olarak altında bulunan vezirler ve devlet görevlileri ise kösele mataralardan içmişti hoşaflarını. Size vereceğim ikinci örnek bir bayram ziyafetinden. Bayram vesilesiyle Osmanlı Sarayı'nda da türlü türlü ziyafetler verilirdi. 1660 yılında Osmanlı Sarayı'nda hem vezirlere hem de dış saray çalışanlarına yapılan ziyafetlerde tamı tamına 68 çeşit yemek vardı. Baklavadan böreklere, kebaplardan yahnilere, hatta balık dolmasına kadar türlü türlü yiyeceklerin servis edildiği bu ziyafette hademelere ve alt kademedeki devlet bürokratlarına ise 3 çeşit yemek verilmişti. Onların yemeği pilav, zerde ve zırba adında olan türlü meyvelerin balla tatlandırıldığı bir yemekten oluşmuştu. Size vereceğim üçüncü örnek ise bir elçi ziyafetinden. Osmanlı İmparatorluğu'na farklı devletlerin elçileri geldiği zaman belirli bir protokol uygulanırdı. Elçiler İstanbul'a girdikten sonra önce belli bir konakta misafir edilir. Birkaç gün geçtikten sonra ise saraya davet edilir ve sultanın huzuruna çıkarlardı. Sultanı arz odasında gördükten sonra da elçilere Vezir-i Azam'ın ve büyük vezirlerin, paşaların katılımıyla ziyafetler verilirdi. Zaman zaman bu ziyafetlerin ayrıca Vezir-i Azam saraylarında yapıldığı da olurdu. Size vereceğim örnek 1717 yılından. 1717 yılında Osmanlı İmparatorluğu'na Babür Şah'ının gönderdiği elçisi Muhammed Niyazan gelir. Dönemin müellifi yani tarihçisi, yazarı Raşit Mehmet Efendi, Muhammed Niyazan İstanbul'a geldiği zaman otoritelerin çok şaşırdığını yazar. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun yaklaşık 60 yıldır Babür İmparatorluğu ile bir diplomatik ilişkisi yoktur. Hiçbir temasları olmamıştır. Aynı zamanda da elçinin geleceği Osmanlı İmparatorluğu'na bildirmemiştir. Gerçek bir elçi olup olmadığını, gerçekten Babür Şahı tarafından gönderilip gönderilmediğini araştırırlar. Ve daha sonra kendisinin gerçekten Babür Şahı tarafından gönderildiğini öğrendikten sonra Edirne'ye gönderilir. Çünkü o esnada Sultan 3. Ahmet Edirne Sarayı'nda ikamet etmektedir. Bu elçiye verilen ziyafette çalışmış olduğum arşiv kaydına göre tam 23 çeşit yemek vardır. Buraya kadar şaşırtıcı bir şey yok diyebilirsiniz. Ancak hemen size karşılaştırma için 5 sene sonra yapılan bir elçi ziyafetini vereceğim. Bundan tam 5 sene sonra verilen bir elçi ziyafetinde Safavi elçisine Murtaza Kuluhan'a tam 51 çeşit yemek verilmiştir Osmanlı Sarayı'nda. Peki neden bir elçiye 23 çeşit yemek servis edilirken diğerine 51 çeşit verilmiştir? Bu sadece saray mutfağının bir tercihi midir yoksa ardında bir sebep var mıdır? Elbette ki nasıl ki ziyafet sofralarına oturan kişilerin, orada konuk edilen kişilerin sosyal statüsü yedikleri yemeklerle ifade edilirdi. Aynı şey elçiler için de geçerlidir. İki ülkenin arasındaki diplomatik ilişkilerin yakınlığı, temasların sıklığı, ülkelerin protokol kurallarının belirlenmesinde ve elçilerinin daha iyi ağırlanmasında rol oynardı.
İşte tam da bu sebeple nereden geldiği belli olmayan, şüpheyle yaklaşılan, hatta hiç gelmesine hoşnut olunmayan Babür elçisi alelade sayılabilecek sadece 23 çeşit yemekle ağırlanmışken Safavi dünyasından gelen Safavi elçisi Murtaza Kuluhan geniş bir menüye sahip olan tam 51 çeşit yemekle ağırlanmıştı. Yani bu durum bize ziyafetlerin sadece yemek yenilen okasyonlar veya ritüeller olmadığını, ziyafetlerin sosyal statüleri, sosyal hiyerarşileri pekiştirmekte rol oynadığını, görünür kıldığını gösterir. Örneğin bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bugün Ramazan aylarında meydanlarda kurulan çadırlarda halka ikram edilen menü, 5 yıldızlı otellerde ikram edilen menülerden hem çeşit hem içerik açısından farklıdır. Yani yemek hemen her dönemde sosyal statülere ve hiyerarşilere göre şekillenmiştir. Ziyafetler gibi bugün de hayatımızın parçası olan, hayatımızı şekillendiren konuları, kültür ve sanata dair içerikleri konuşmaya devam edeceğiz. Siz de merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.